Selam futbol sever dostlarım. Galatasaray deplasmanda İstanbulspor'u erteleme maçında 1-0 yendi. Bir de ilginç penaltı pozisyonu oldu. Atışı kullandılar, golü kaçırdılar. Kaçıranlar da birbirleriyle uyumlu oldukları için asist ve gol kralı unvanı kazanan Kerem ve Icardi'ydi. Hep alkış alıyorlardı. Şık bir vuruş yapmaya kalktılar. Lanetlendiler ya. Yazık, ayıp, günah. Protesto ediyorum. Kınıyorum. Tebrikler Galatasaray. Bir maç daha kazandın. Beğenmeyen küçük kızını Kerem'e vermesin. Bugün maçtan çok bu konulara el atacağım. Bunların üzerinde duracağım. Futbolumuz giderek kavga ortamına sürükleniyor. Sosyal medya üzerinden önde gideni yıpratmak tek amaç oldu. Bütün güzellikleri bir tarafa itiyoruz. Yıpratmaya uğraşıyoruz. İnsanlara, mesleklere saygımız kalmadı. Hoşgörümüz hiç yok. Futbolcuların hata yapmasına tahammülümüz de yok. Maç oynanırken bile sosyal medya inledi. Sanki bizler hiç hata yapmıyoruz. Of of. Evde poposunun üstünde oturanlar verdi veriştirdi. Neymiş? Öyle de penaltı atılır mıymış? Sanki yorum getirenlerin alayı transfer rekorları kırmış. 150 kere milli olmuşlar. Barcelona'da oynamış futbol ulemaları. Yahu gol de kaçar, penaltı da kaçar. Bunları illa hoca Okan Buruk'un basiretsizliğine, otorite eksikliğine, laçkalığına bağlamak nereden çıkıyor ya? Siz bir şeyleri oymak mı istiyorsunuz? Maçı izlerken sosyal medyanın söylemlerine deli oldum. Bir garip millet olduk biz. Her şeyde birilerini ısırmak için hata arıyoruz. Eleştiriyi, övgüyü saklanarak yapıyoruz. Bileni bilmeyeni, affedin beni ama her olaya yalan yanlış durmadan yorum getiriyor. Ehliyeti var mı yok mu, biliyor mu bilmiyor mu? Topa ayağını değmiş mi değmemiş mi? Sanki mecburlarmış gibi maçın her dakikasında tak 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 bir şeyler yazışıyorlar, atıyorlar. Fikir hürriyeti, ifade özgürlüğü denen şey ayağa düştü. Herkes ilk aklına geleni söylüyor. Ama delinin tarifinde de o vardır. İlk aklına geleni söyleyene deli derler. 3 dakika sonra madara olmak pahasına yapıyorlar bu işi. Ve konunun özünü bilmeden ihtisasa, liyakata, bilgiye saygı kalmadı. Sporcuya da saygı kalmadı. Sanki futbolcular kurmalı bebek. Kur, koy oynasın. Mekanik sanki bunlar.
Of of. Ya bunlar da insan. Ve çok ağır bir iş yapıyorlar. Yolda 3 kilometre yürümemiş olanlar 15 gün içerisinde içeride dışarıda 5 maç yapanlara, yani 3 günde bir maç yapanlara ahkam kesiyor ya. Ha siz düşmeden 3 metre yürüdünüz mü? Hayret bir şey. Bu davranışın günlük dilde adı haydi oradandır. O kadar. Ve bunları maç seyrederken anında yapıyorlar. Sanki açık kollar bir halimiz var. Sinsi bir tavrımız var. Adaletimiz hiç yok. Bunaldım ya. Ünlü gazeteci Galatasaraylı spiker rahmetli Eşref Şefik esprili anlatımlarında kuma yatıp da tek gözüyle bakan balık derdi. Hani böyle yatar, tek gözüyle bakar. Yani pusuya yatmış kendine malzeme çıkarmak için tek gözüyle açık kollayan kişileri anlatmak isterdi Eşref Şefik. Gani gani Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın. Bu benzetme bizim dilimize persenk oldu. Şimdi herkes maçın içinde bir pozisyonu yakalayıp acımasızca çok haklıymış gibi ulu orta ulam ulam suçlamalarda bulunuyor. Anlamak mümkün değil. Bunları söyledikten sonra şimdi maça geçiyorum. Ve kıyaslamalı anlatmaya gayret edeceğim. 1. Evet, Galatasaray iyi oynamadı. Ama mevsim içinde böyle maçlar da olur. Galatasaray 37. dakikada penaltı kazandı ve ilginç bir vuruşla penaltıyı kaçırdı. Oysa o dakikaya kadar en az 5 gollük pozisyon heba olmuştu. Mertens, Icardi, Kerem golleri kaçırdılar. Kimse bir şey demedi. Penaltı kaçtı, suçlamalar başladı. Ya o iki şık vuruş gol olsaydı? O golün üzerine metiyeler düzülürdü. İki futbolcu da omuzlara alınırdı. Nedir bu acımasızlık ya? Anlamıyorum. Futbol bir seyir oyunu. Güzel sanatların bir kolu futbol. Yetenek sergilemesi. Robot oyun değil. PlayStation hiç değil. Metin Oktay'ın Fenerbahçe'ye attığı ağları yırtan gol yıllarca unutulmadı. Bu penaltıda gol olsa asırlarca unutulmayacaktı. Akıl oyunu tribünleri şaha kaldıracaktı. Nedir bu melanet fırtınaları ya? Yazık, günah, ayıp. 2. Bu değişik penaltı vuruşu gol olsaydı da hakem iptal etseydi, hani ayak önceden girdi 18'e, kaleci çizgiden ayağını çekti falan diye, ne olurdu? Canım gol iptal olurdu. Peki niye bu isyan? Bunları da düşünün. Hep yaygara yapmayın. Futbolcuların böyle bir tercihi de asla Okan Buruk'a saygısızlık değildir. Nereden çıkarıyorsunuz bunları? Şunu anlarım. 2-0 öndesin, penaltıda atraksiyon yap. Ama daha maç 0-0 iken penaltıyı düzgün at. Böyle diyenlere hak veririm. Evet, mantıklı bir düşünce tarzıdır. Okan Hoca da kızmıştır. Ama futbolcularına çatmak yerine onların yanında, arkasında yer aldı. Helal olsun Okan Buruk'a. Sonradan kapalı kapılar ardında mutlaka kulak çekmiştir. Ama oyuncularını korudu. Doğrusu da buydu.
Fırsatçılar tersini yaptı. Okan Hoca'yı da futbolcuları da baltaladılar. Amaçları başka. 3. Hiç TFF'ye soruyor musunuz? Cavcav edenlere söylüyorum. Neden bu maçlar ertelendi de bu haftaya kondu? Yahu TFF'nin işgüzarlığını söylesenize. 3. haftanın ertelenen maçları o dönemde bal gibi oynatılırdı. Şartlar çok daha müsaitti. Avrupa'da rakipler börek gibiydi. Ön eleme maçlarıydı onlar. Neden ertelendi sorsanıza. Getirdiler, temponun en arttığı zamanda erteleme maçlarını oynattılar. Korusanıza futbolcularınızı. Çatsanıza TFF uygulamalarına. Kolayı tercih ediyorsunuz. Çünkü TFF'yi ısıramazsınız. Ona laf edemezsiniz. Çullanın Kerem'e, Icardi'ye. Onlar futbolu güzelleştirmek için yaptılar ve penaltıyı kaçırdılar. Ama ikisi de yine ortaklaşa gol üretti. Maçı da 1-0 kazandılar. 4. Anlatacağım bunların hepsini. Çünkü düşünmüyorsunuz, düşünmeden konuşuyorsunuz. Okan Buruk'u haşlamak için beklenti içinde olan sosyal medya trolleri var. Okan'ı yollayıp Galatasaray'ın belini bükecekler. Teşkilat bunlar. Okan Buruk'a çullanacağınıza sahiplensenize hocanızı. Neymiş? Otoritesi yokmuş. Bak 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 bak. Neymiş? Böyle penaltıya izin vermeyecekmiş. Yok ya. Bunun izinle, otoriteyle ilgisi yok. Gol olsaydı tam tersini söyleyecektiniz. Özgürlüklerin kısıtlandığı bu ülkede bravo Okan Buruk demek alkış alırdı. Uyanın. 5. Takımın uzun süredir en iyisi kim? Şimdi bunları bak örneklerle veriyorum. Sacha Boey. Fizik, yetenek, yürek, ciğer, arkadaşlarına servis hepsi var Sacha Boey'da. Peki onun da hocası Okan Buruk değil mi? Okan Buruk sadece ona mı iyi oyna diye öğüt veriyor? Takımı bölmeyin. Arkadaşlığı zedelemeyin. Birilerini suçlu göstermeyin. Futbol bu olur. Gerçekleri görün. Okan Buruk'a sahip çıkın. 6. Anlatıyorum. Medyayı izliyorum. Maçtan sonra görsel medya neredeyse Galatasaray'ın ipini çekecek. Yazıklar olsun. Kimi tekrar Fatih Terim'i yamamaya çalışıyor. Kimi rakiplerine yol açmak için çaba sarf ediyor. Şampiyonlar Ligi'ni tekrar ülkeye getiren Galatasaray'a karşı bu kadar haksızlık etmeyin. Bozuk düzenin ürünleri olmayın. Felaket tellallarına yardıma koşmayın. 7. Icardi 13 maçta arka arkaya devamlı gol atarak kırılması güç bir rekora gidiyor. Kırdı da daha da üstlerine gidiyor. Penaltıyı kaçırdı, golünü yine attı. Bunları övsenize. 8.
Sahayı boyamışlar. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda çimleri yeşil göstermek için basmışlar yeşil boyayı çimlere. Bu bir nevi sahtekarlık. Torreira'nın forması da saçları da yemyeşil oldu. Icardi'nin avuçlarının içi yemyeşildi. Söylesenize bunları. Söyleyemezsiniz. Sıkmaz. Kim yaptıysa lanetlesenize. Kandırmak en ağır darbedir insanlığa. Bu sahada daha 4 ay önce Şampiyonlar Ligi finali oynandı. Yuh ama. Bunları söyleyin. 9. Hakem Abdülkadir Bitigen güzel maç yönetti. Son zamanlarda bütün hakemlerimiz güzel maç yönetiyor. Ara sıra hata da yapıyorlar. Kendini yere atan Mertens'e sarı göstermeliydi. 10. Galatasaray'da zengin bir kadro var. Bak şimdi. Her maç değişik kadroyla sahaya çıkabilir. Oynama alışkanlığı kazanmak için zamana ihtiyaç vardır. Düğmeye bastın olmaz bu işler. Daha 6. haftadayız. Avrupa maçlarının da en sıkışık dönemindeyiz. Eleştirmeyin, destek olun. Şimdi de başka konulara değineceğim. 1. Bu kadar transferin içinde hatalar da olacaktır. Bunları da doğrudan Erden Timur'a bağlamak daha da büyük hatadır. Ancak bakan bu. Hala kıvamını alamadı. Bir futbolcu son 3 senesinde Olympiakos, Çin, Arabistan'a gittiyse onu artık almayacaksın. Futbola havlu atmış demektir. Para peşinde koşuyor demektir. Almayacaksın. Keza Ziyech, Zaha. İkisi de 30 yaşında. Daha iş görürler. Ziyech yetenekli ama silik bir tip. Süre alamıyor. Keza Zaha, Crystal Palace, Manchester United arasında kiralık olarak mekik dokumuş. Piyasa değeri 22 milyon euro. Galatasaray'a gelişi bedelsiz. Nasıl oluyor bu? Ben size söylüyorum. İsimler çok güzel. Zamanının en iyi isimleri ama bu gözler görecek onları. Görüyorum, arıyorum, hiçbir şey yok. Ha eleştirecekseniz bunları eleştirin. Ama hala eleştirmiyorum. Gene sabrediyorum. Bu bir süreçtir. Bir günde iki günde olmaz. Tete. Brezilya çıkışlı Shakhtar Donetsk, Olympique Lyon, adada Leicester City arasında gitmiş gelmiş. Kiralık hep. 23 yaşında. 3 kulübü sığdırmış 23 yaşına. Kiralık gezmiş. Var bir bit yeniği. Neresinde bilmiyorum. Piyasa değeri 25 milyon euro Tete'nin. Galatasaray'a gelişi bedelsiz. Ya nasıl oluyor bunlar? Ya Erden Timur'un büyük başarısı veya büyük hatası. Ama bekleyip göreceğiz bunları. Peşin peşin damga vurmayacağız. Bunları araştırın. Ya tutarsa ile olmaz. Tutarsa iyi olur da Erden Timur'un başarısı olarak gözükür. Ama tutarsa sabır gerek. Bakan bu. Ziyech, Zaha, Tete. Hep sorunlu oyuncular. İçlerinde bir de Ndombele var, 26 yaşında, taş gibi olması gerekir ama ağır aksak. 2018'den beri 5 senedir Olympique Lyon Tottenham arasında mekik dokumuş. Hep kiralanmış, gitmiş gelmiş. Onun da piyasa değeri 22 milyon euro. Ama Galatasaray'da kiralık şimdi. Bunları bulmak, almak güzel de sonuçları önemli. Bekleyip göreceğiz. Kerem Demirbay takıma oturdu. Taş gibi. Koyuyorsun oynuyor, çıkarıyorsun kenara geliyor. Varını yoğunu takımına veriyor. Böylesine can kurban, bir şey diyeceğim yok. İstanbulspor maçında Muslera da çok iyiydi. Güzel işler yaptı. O zaten kalitesini ispatlamış bir kaleci. Her zaman güvenilir. Ama futbolun bir takım oyunu olduğunu da unutmayalım. Kişiler üzerinden takımı yıpratmaktan vazgeçelim. Sevgiyle kalalım. Gelecek maçlarda yine görüşelim.